E, projemiz bundan sonra artık sekizinci sınıfta ve on ikinci sınıfta olan öğrencilerimizin elektrik bölümlerini tercih edenlerle ilgili eğitim hayatlarında burs desteği, e, SEDAŞ, Sepaş, Akenerji şirketlerinde staj imkanı, eğitim hayatları sonunda da e, işe alımlarda öncelik verilmesiyle ilgili olarak devam ediyor olacak.
Enerji üretiliyor, dağıtılıyor ve en sonunda bizler tarafından da müşterilere ulaştırılıyor. Biz biraz daha işin müşteri tarafındayız gibi düşünebilirsiniz. Bir önceki, e, az önce izlediğiniz filmde de gördüğünüz gibi aslında enerji böyle elle tutulabilen somut bir şey değil ama hayattaki her anın içinde olan, sizin aslında eğitiminizde, evinizde, sosyal hayatınızda her zaman sizinle olan bir ürün.
Ee, enerji sektöründe kadın istihdam oranı sadece yüzde on beş. Bizim bu projelere, projeye başlama amacımız aslında e, bu farkındalığı yaratmak, sizler gibi genç nesillere dokunarak e, üretimde, enerjide, aslında hayatın her alanında kadınların varlığını arttırmak. Buradaki asıl temel amaç bu.
Arkadaşlarım da gelecekler.
Diğeri devasa onların en sevimli.